Etti fakat e, indiremedi. Bugün tekrar çağırdık. Bugün de gelmediler.
Kedi nerede?
E, ağaçta,
Ağaç.
Girişte solda Sayın Valim.
evet, evet ağaçta.
Buraya girişte solda gördüm ben indirmeye uğraşıyorum.
Dünden beri onu bekliyorduk. Dün pikniğe geldik buraya. Ee, bir yer köpek havlamalarından korktu. Kurt elimizden kurtuldu ve kaçtı, ağaca tırmandı.
Evet.
Dünden beri indirmeye çalışıyoruz, indiremedik. Dünden beri buradayız. Arabada yattık. Ee, itfaiye dün geldi. Çok hayvanlar vardı, insanlar vardı. İyice korktu, tepeye kaçtı. Bu sabah inşallah tekrar müdahale edecek. iki üç yaş, üç yaşında.
İsmi ne kedinizin?
Şirin. Evet, evet, o da tesadüfen buradaydı.
Siz denk geldiniz.
Biz de e, yardım istedik. O da çok yardımcı oldu. Teşekkür ederiz, sağ olsun. Kıyamam ben seni. Astı kendini oraya.
He.
Şey, yaş mama vermeyi denediniz mi altta bırakmayı?
Denemedik. Yani.
Şu an şeyde. Abi oraya sık. Şu kızımızı kurtarmak lazım ya. Kediden ziyade bak çok üzülüyor. Ha? Ha nerede?
Bakın tam şurada astı kendini oraya.
Oo, ta nereye çıkmış ya.
Sayın Valim.
Gençliğim olsa ben bile indirirdim ya onu.
Ya o çok dallar kırılıyor. Ben e, genç çıkmak istedi ama bir şey olur, düşer müşer şey,
Yok. Yok, itfaiyemiz gelsin alsın ya.
itfaiye alsın. Oraya astı kendini. Hatta e, daha da tepeye çıkıyor korkunca, yine aşağıya iniyor. Beri on sekiz saattir ağaçta. Biz de buradayız.
Nerede şey bizim? İtfaiye nerede?
İtfaiye yolda.
Yolda mı? Evet. Ufak bir sepetli itfaiye de kurtarır. Çok yüksekte değil. Kurtulur kurtulur.
Akşamdan beri ağlıyor, gözünde yaş kalmadı.
Ha?
Akşamdan beri ağlıyor, gözünde yaş kalmadı.
İyi var. Demek ki çok güzel bir bağ kurmuş ya. Çok güzel. Kurtulur ama bu kadar kedinin ayak şeyde kalması da ilginç. on sekiz on sekiz saattir öyle mi?
Evet.
Dün geldi mi itfaiye?
Dün geldik, alamadık.
Ha? Burada kedi çıkarmış o yukarıda. İndirebilecek misin? Ha? Kediyi de sevindi, kızımızı da var. İnşallah.
Yusuf abi. Bir dakika. Yukarı kaldırıyorum sizi. Yolla kafanı.
Kaçmaz değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Oldu.
Oldu.
Kaçmaz değil mi?
Kaçmaz.
Kafasında
İnşallah. Dur kaçmasın, kaçar vallahi.
Kaçmasın ne olur kaçmasın.
Tamam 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 anneciğim kurtuldu tamam.
Şöyle
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Seni yaramaz seni.
Çok sağ olun.
Sayın Valim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. on sekiz saattir bekliyoruz. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Sayın Valimize, itfaiyemize, jandarmamıza, sizlere, ilgilenen herkese çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Geceyi burada mı geçirdiniz? Nasıl oldu?
Burada geçirdik, evet, maalesef burada geçirdik.
Nöbetteydik, sırayla uyuduk.
<laughs> Bırakamadık, köpe iner aşağıya köpekler falan parçalar diye burada geçirdik. Üç yıldır bizimle. Üç yaşında sokaktan almıştık. Çok alıştık ona. Evin bir bireyi oldu, bırakamadık onu. Eve gö- eve götüreceğiz, hemen onu yıkayacağız. <laughs>
Derin bir nefes aldınız.
Evet, derin bir nefes aldık. Hemen besleyeceğiz. Çok acıkmıştır, susamıştır. Hemen besleyeceğiz. Evet, çok teşekkür ederiz. Sayın Valimize çok teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun. Yakından ilgilendi. Hemen ekipler devreye girdi. Çok teşekkür ediyoruz Edirne Valimize.
Mutluyum, teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi eve bakalım.
Çekmiyorum.
Mutlu oldun mu? Neler söyleyeceksin?
<laughs> Mutluyum, teşekkür ederim.
Evet. Akşam çok ağladın galiba. Neler hissediyorsun? Neler söylemek istersin?
Evet, mutluyum, teşekkür ederim. Sağ olun. Hiçbir şey olmadı.
Tamam, yok bir şey olmaz, bir şey olmaz artık.
Alabiliyor musun?